Şu ana kadar işin biraz daha gezme görme tarafı, etap olarak zorlukları pek görmüyoruz. Esas İran'dan sonra Türkmenistan, Kazakistan ve Çin, Moğolistan'da bizi büyük etaplar bekliyor. Ve zaten yarışmacılar da böyle tarihi yerleri gördükten sonra steplerde, çöllerdeki yolculukta o da bir ayrı bir macera. Şimdi bizim Doğu-Batı Dostluk Rallisi'nde genellikle Türkiye'nin tanıtım ve turistlerin fazla gitmedikleri yerlere gidiyorduk. Yani işte Kapadokya'ya falan buraya geliyoruz turistlerin falan ama Doğu'ya, Güneydoğu'ya, Doğu Karadeniz'e, İç Anadolu'ya falan daha fazla turistlerin gitmediği yerlere gidiyorduk ve Türkiye'nin yumuşak yüzünü, tanıtımını ve Avrupa Birliği Başkanlığı, Dışişleri Bakanlığı ile birlikte daha çok Türkiye'nin tanıtımı ve gelecek olan yabancılara Avrupa'daki Türkiye'nin bakış açısında ya da kamuoyunda yansıtıldığı gibi olmadığını göstermeye çalışıyorduk. Doğu medeniyeti, bir Batı medeniyeti, bu iki medeniyet bu zamana kadar hiç birbirlerine barışık olmamışlar. Ama hiçbirinin de birbirinden eksiği de yok. Yani biz bir köprü oluyoruz. Türkiye'de bu köprünün en güzel temel taşlarından birisi ve Türkiye Cumhuriyetlerini bir yerde tanıtmak, Türkiye'yi tanıtmak. Yani televizyonda ya da başka Fısıltı Gazetesi'nin söylediği gibi olmadığını belirtmek. Ama işte bu, biz de inanıyoruz ki gelen dostlarımız bunları yaşadıktan sonra Türkiye'nin ve Türkiye Cumhuriyetlerinin gönüllü elçisi olacaklar.
İpek Yolu Rallisi'ne Antalya'dan katıldım. Çok heyecanlıyım. Hele bu sabah, hele bu manzara karşısında yani duygularımı ifade etmekte zorlanıyorum. Çok hoşuma gitti. Hani yukarıda mı olmak daha güzel, aşağıda mı olmak daha güzel onu kestiremiyorum. Ortam çok güzel.
In the end, it's like always sleeping less when you're driving rally, but it's really worth it. So if you look around, it's a great view. We just slept maybe 2 hours, and it will be like this, I guess, the next 10, maybe 15 days, but it's still worth it. So it's a very great view. They are very friendly people. So you should definitely join the Silk Road Rally to experience this kind of views, this kind of people, this kind of experiences. Just have a look.
Manzara çok güzel. Sabahın erken saatinde kalktık bunu izlemek için ve buna çok değdi. Uykumuzu da pek alamadık ama gördüğümüz manzara bunu örttü bir şekilde. Her şeyden çok memnunuz. Her şey çok güzel gidiyor.